Gördüğünüz gibi Zoglin ile kapışacağız. Bakalım Zoglin ile kapışmanız mı olacak? Daha fazla böyle Zoglin ile kapışma gelsin istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi kendime bir sürü güçlü eşya aldım. <clears throat> Şimdi Zoglin ile kapışmaya başlayalım. Ama öncelikle arkadaşlar Zoglin ile kapışmadan önce buradan çıkmamız gerek. O yüzden de böyle şununla silelim, böyle Zoglin'le kapışalım diye. Sonra buna gidiyoruz. Ve açacağız ve Zoglin'le kapışacağız. Bakalım nasıl olacak. Zoglin'le e, nasıl Zoglin buldum diyeceksiniz. Şey sonradan e, şey bulduk fandan buldum. Bunu şey yapmasını sevinirim. Bir de arkadaşlar e, Zoglin Zoglin sadece gerçek Minecraft'larda var. Yani normal Craftsman'de falan Minecraft'larda yok. Ama ben şimdi şaşırdım. Ben nasıl buldum Zoglin'i bir bu oyunda diye şaşırdım. Ve şimdi bir de Zoglin'le kapışma geldi. Arkadaşlar siz gördüğünüz gibi ben zaten e, Zoglin'le kapışacağım. Allah ya. Çık çık. Hayatta kalma yapacaktık. Arkadaşlar hemen girelim ve hayatta hemen şeye girelim, sonra geliyoruz. Bay bay. Bir arkadaşlar şu anda Antakya'ya geçtik. Bakalım nasıl olacak. Öncelikle çıkartacağız koydum gibi. üç, iki, ee, kaç. Kaç, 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 kaç. Allah, vuruyor, vuruyor, vuruyor. Gel buraya, gel, gel, gel. Gel. Tıraş kılıcımın tadına bak. Gel, gel, gel. Gel, hadi, hadi. Al bakalım sana. Al, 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 al. Olmaz. Hadi kaç bana, kaç, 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 kaç. Aa, yemeğim de yok. Yemeğim. Oh my god. Çok güzel öldürdüm. Bir tane daha yapıyoruz. Çıkış. Kaç, kaç, kaç. Aa. Vuruyor, vuruyor. Nerede çok fazla hasar veriyor. Kalkanı bir bıraksak onu göremiyorum. Ya ben lan işte bu, işte bu, işte bu çok kolay oldu. İkili koyuyorum, ikili koyuyorum, ikili koyuyorum, ikili koyuyorum, ikili koydum. Bekle, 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 bekle. Hayır, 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 çabuk gelme, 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 gelme. Gelme, diğerisi ne yapıyor? Ulan öl, öl. Öl, işte bu, işte bu. Üstüne koşuyorum. Allah. Bismillah. Oh my god, oh my god, oh my god, oh my god. Bir dakika, gelme, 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 gelme. Hoppa. Bir tane vurdum. Bir tane vurdum. Çok güzel, çok güzel. Bir tane daha vurdum. Bir tane daha vurdum. Setim çok güçlü arkadaşlar. Yani kimse setim aşırı güçlü. Setsiz yarışacağız. Setsiz tekte ölürüm arkadaşlar. Setsiz hani tekte ölürüm. Tek netherite kılıcım var. Çağırdım. Gel. Oh my god, çok hızlı vuruyor, çok hızlı vuruyor, hızlı vuruyor. Oo. Öleceğim, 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 öleceğim. Zırhsız savaşacağım, zırhsız savaşacağım. Gel. Lan.
Ne oldu, vuramıyor mu bana? Ha? Dişlek. Buradan çıkayım da ben. Hoppa, çok güzel çok güzel. Bir iki. Tamam tamam tamam, bu kadar abartma. Abartı, abartı ol. Oo, öldük. Her şeyimiz gitti arkadaşlar. Siz nasıl buldunuz şeyden kapışmayı? Ben bence güzel buldum. Aslında alamayız şimdi. O zaman hepinizi çok seviyorum. Hadi dur dur. Koş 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 koş. Koş koş koş. Şu anda orada bir lav var gördüğünüz gibi. Onun için atlayıp öleceğim. Arkadaşlar ben, şimdi benden kılacak ben olsaydım bir bekliyorsunuz. O zaman ben, o sırada benim attığım video. Minecraft Zoglin'le kapışma. Bence Zoglin'le kapışma güzel oldu. Set, setli hiç beni yenemiyordu. Setsiz beni yendi. Setsiz aferin onu yendi beni. Çünkü setsiz canım aşırı azdı. Bifteğim de yoktu. Aha geldik. Ay, Allah arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Bay bay.